Seans notlarından merhaba, Sevcan Ersözlü ile beraberiz. Her gün olduğu gibi şöyle bir borsaya bakarak, piyasalara bakarak başlayalım. Ee, sonrasında bilançoları, gelen bilançoları, beklentileri, her şeyi konuşacağız. yüzde bire yaklaşıyor şu an itibariyle satışlar ve dokuz bin yüz otuz sekiz seviyesinden işlemlerin geçtiğini görüyoruz. Gün içi grafiği ekranları alabilirsek sabah saatlerinde aslında daha yatay geri çekilmeler varken biraz daha kapanışa yaklaşırken satışların hızlandığını görüyoruz. yirmi dört hisse şu an itibariyle yükseliyor. Yalnızca yetmiş beş hissede düşüş var ve bir hissenin yatay seyrettiğini görüyoruz. Puan bazlı katkılar tarafında oradaki katkıların aslında sınırlı kaldığını görüyoruz ama ilk sırada Sasa Polyester karşımıza çıkıyor ee, ki orada da aslında bir e, haber vardı. P E T cips üretim tesisi e, bugün ticari üretime başladı şeklinde. Hemen arkasından Türkiye Petrol Rafinerilerini görüyoruz. Pasifik Eurasia, R A L Yatırım, Ereğli, T A V ve BİM Birleşik Marketler olarak karşımıza çıkan bir tablo var. Orada da yine Sevcan Ersözlü ile az sonra konuşacağız. BİM'le alakalı olarak pay geri alım programını sonlandırdığına dair haber akışını takip ediyoruz. Ama puan baskılarında ilk sırada Türk Hava Yolları karşımıza çıkıyor ki dün de yine benzer bir tablo vardı. Ulaştırma öncülüğünde geri çekilmeler yaşandığını gözlemledik. Aselsan, Akbank, Turkcell, Koç Holding, Oyak ve Sabancı Holding olarak oradaki listede devam ediyor. Hemen şimdi e, alt endekslere bakalım. Bankacılık tarafında yüzde sıfır virgül elli dokuzluk bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Sanayi endekste yüzde bire yaklaşıyor kayıplar. Yine mali endeks tarafında da kırmızı bir tablo bizi karşılıyor. Biraz daha yatay negatif bir seyir var. Ulaştırmada dün yüzde dörtlük kayıpların ardından bugün yüzde ikiye yaklaşan düşüşleri gözlemliyoruz. Turizm endeksinde yüzde sıfır virgül otuz dörtlük bir geri çekilme var. Hizmetler tarafında da yine kayıpların yüzde bir civarında gerçekleştiğini görmek mümkün oluyor. Para piyasalarında dolar T L otuz sekiz kırk yedide değişimsiz, yönsüz, yatay bir seyirde. Euro T L'de kırk üç seksen dokuzu görürken Euro dolar paritesi yüzde sıfır virgül on üçlük dolar lehine bir tabloyla bir on üç yetmiş ikiye gelmiş durumda. Dolar endeksinde doksan dokuz virgül otuz yediyi görmeyi sürdürüyoruz. on beş otuzda A B D'den büyüme rakamını takip edeceğiz. yüzde iki nokta dört büyümesi bekleniyor birinci çeyrekte. Özel sektör A D P istihdam raporunu alacağız. Cuma günü de tabii tarım dışı istihdam raporu radarımızda olacak A B D özelinde. Peki şimdi borsaya bakalım hemen Sevcan Ersözlü ile beraber. Sevcan, hoş geldin.
Selamlar Reyhan.
Şimdi önemli gelişmeler var. Yani bilançoları bir yandan takip ediyoruz. İşte az sonra hepsine bakacağız. Ford, Tüpraş, Erdemir, Aselsan bu bilançolar açıklandı.
Ama böyle hani sabah saatlerine göre biraz daha satışların hızlandığını görürken acaba hani dokuz binin altına doğru bir hareket oluşabilir mi? dokuz bin psikolojik bir sınır ve onun altına geldiğimiz takdirde biraz daha satışlar hızlanabilir mi? Çünkü hafta başından bu yana çok iyimser bir hava esmiyor borsada. Tam olarak neden kaynaklanıyor, neler söylersin?
Borsa İstanbul'da bilançoları takip etmeye başladık. Banka bilançolarının şu ana kadar açıklananların hepsi analist beklentilerin üzerinde geldi ve sürpriz yapan sanayi şirketleri arasında beklentiden iyi FAVÖK açıklayan şirketler de vardı. Ama görece, göreceli olarak baktığımızda artan getiri eğrisindeki uzun vadeli Türkiye on yıllık tahvil göstergesinin otuz beş seviyesinin üzerinde olduğunu takip ediyoruz. Bu da şimdi önümüzdeki süreçte bütün değerlemelere yönelik bakış açısının da değişmesine sebep oluyor. İndirgenmiş nakit akışlarına baktığımızda aslında analistler daha yüksek seviyelerden yeni hedeflerini oluşturacak muhtemelen ve şirketler acaba bu hedefleri karşılayıp karşılamayacak mı, buna bakacağız. Dolayısıyla bir miktar bilançolarla beraber hafif risk iştahında çok büyük bir toparlanma etkisi yok. E bunun yanına ne geliyor? Merkez Bankası Karahan'ın Merkez, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Olağan Genel Kurulu'nda gerçekleştirdiği konuşmayı takip ettik. Orada da sıkı politika duruşunu takip eden ve piyasalardaki hem içerideki hem de dışarıdaki risklere karşı içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın risk yönetimi olarak attığı adım aslında parasal sıkılaştırmadaki adımlar. Bu da yatırımcıyı borsa ve aslında faiz ikilemine, mevduat faizi ikilemine, para piyasası fonları ikilemine itmiş durumda.
Faiz değil mi? Hı hı.
Borsa İstanbul mevcut durumda dokuz bin yüz kırk sekizlere kadar indi ki dokuz Nisan'dan bu yana en düşük seviyeleri, bir ayın en düşük seviyesine iler gelmiş durumdayız. Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde kırk altı seviyesinde oldu ama artık koridoru takip ettiğimiz için ağırlıklı ortalama fonlama faizine bakıyoruz. Burada da kırk dokuz seviyesine yaklaştık. kırk sekiz virgül yetmiş sekizden geçiyor. Bir de gelelim üç ay vadeli aslında mevduat faizine baktığımızda karşımıza yeniden yüzde elli altı seviyesinin çıktığını takip ediyoruz. Bu da aslında yatırımcıyı bir miktar daha hem para piyasası fonlarına hem de mevduata çekiyor küçük yatırımcı nezdinde. Bunun yanında Merkez Bankası Başkanı der ki biz parasal sıkılaştırmaya devam edeceğiz ve elimizden geleni yapacağız. Neyi takip ettik? Aslında e, likidite senedi ihraçlarını takip etmiştik Mart ayından bu yana gelen süreç içerisinde. Şimdi onların dönüşleri de var aslında. Mevcut durumda dönüşleriyle beraber Merkez Bankası yeni tahvil, yeni likidite senedi ihracı gerçekleştirmiyor. Mevcut durumda yüz seksen iki virgül dört milyar T L likiditeyi piyasadan çekmiş durumda ve A P I fonlamasına baktığımızda net fonlamanın üç yüz dokuz virgül sekiz milyar T L seviyesine yükseldiğini, T L R faizinde yine görece yüzde kırk dokuzlara kadar yükseldiğini görüyoruz. Bilançolar beklenen risk iştahını sağlamıyor, faizler yüksek kalıyor. Sıkı para politikası ve getiri eğrisindeki yüksek faizler de aslında burada Borsa İstanbul içerisinde yeni yatırımcı girmesinin önüne engel oluyor diyebiliriz.
Evet, son dakika gelişmesi var. Bu arada Almanya'dan önce enflasyon verilerini aldık. Aylık bazda yüzde sıfır virgül dörtlük bir artış var. Beklenti yüzde sıfır virgül üç artması yönündeydi. Önceki de yine sıfır virgül üçtü. Yıllık bazda ise beklenti olan yüzde ikinin hafif üzerinde geldi. yüzde iki nokta bir, e, önceki de yüzde iki nokta iki idi. Yani bir miktar, e, beklentileri aşmış olsa da bir önceki aya göre, e, Nisan'da bir gerileme var gibi duruyor. Sabah da bu arada Almanya'dan büyüme rakamını almıştık. Hani o resesyondan çıktığını gösteren, e, yüzde sıfır nokta ikilik beklentilere paralel büyüdüğünü gösteren bir veriyle karşılaştık. E, bunları da tabii ki yakından takip ediyoruz. Geçelim şimdi bilançolara. Bilançolarda zaten hani böyle biraz konuşuyorduk. E, çok fazla bir piyasa etkisi beklenmiyordu. Tabii ki hisse bazlı hareketler, ayrışmalar beraberinde gelebilirdi ama e, hani orada bir hikaye oluşmadı. Çünkü gelen bilançolarda evet bankacılık tarafında, e, kar beklentilerinin aşıldığını görüyoruz ama diğer taraftan nasıl? Örneğin Aselsan, onunla başlayalım istersen.
Hı hı.
Beklentilere paralel bir bilanço geldi e, ama çok fazla hani o, e, bir hareket yaratmadı gibi piyasada. Detaylar nasıl Aselsan'ın bilançosunda?
Son çeyrek açıkladıkları bilançoyu da aslında Borsa İstanbul cephesinde piyasa değeri bakımından en büyük altıncı şirket konumundaydı. dördüncü çeyrek bilançosundan sonra yaşadıkları rally'nin etkisiyle beraber mevcut durumda e, piyasa değeri on altı milyar on altı e, yükseldi ve Borsa İstanbul'da piyasa değeri en yüksek şirket oldu Garanti Bankası'nı geçerek. Ve analist beklentilerine yakın tahminler var ama sapmalar da var. Net kârda baktığımızda yüzde on birlik sapma, FAVÖK rakamına baktığımızda analist rakamından yüzde altılık negatif yönde bir sapmayla beraber karşımıza çıkıyor. Şirketteki ciro artışı devam ediyor. Baktığımızda yüzde dokuzluk artış var. yirmi iki virgül sekiz milyar dolar seviyesine ulaştı ilk çeyreğin cirosu. FAVÖK marjının yüzde yirmi üç seviyesine geldiğini takip ediyoruz. Her ne kadar FAVÖK rakamı yüzde altılık bir sapmayla beraber karşımıza çıkmış olsa da ve e, siparişlerin arttığını takip ediyoruz. on dört milyar dolar seviyesindeydi dördüncü çeyrek bilançosundaki bakiyeli siparişleri. Mevcut durumda on beş milyar dolar seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Bu da güçlü siparişlerle beraber ilerlediğini bize gösteriyor. Marjların görece sabit kaldığını takip ettik. Net kar marjı yüzde dokuz bandında, brüt kar marjı yüzde otuz bandında kaldı. Genel yönetim giderlerindeki düşüş ve Ar-Ge giderlerindeki iki katına ulaşan artış aslında burada etkili oldu. Şirketin bir temettü haberi var. bir virgül bir milyar T L temettü dağıtacak. Hisse başına sıfır virgül yirmi üçlük temettü ödemesi gerçekleştirecek. Temettü dağıtım oranı yüzde yedi, temettü verimi ise sıfır virgül iki seviyesine gerçekleşiyor. Ve baktığımızda temettü ödemesi tarihi de yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşecek bizler için. E, mevcut durumda güçlü siparişler var. Ciromuz arttı. Analist beklentilerinin bir miktar altında kaldı. Bu da ilk çeyrek için şu anda aslında analistler daha çok beklentilerle beraber mukayese ettiği için bir Aslında görece olarak yatay negatif ve performansla beraber de güne başladıklarını takip etmiştik. E, ve şirkete baktığımızda net borç oranı yirmi milyar, milyar T L seviyesinde, nakitlerine baktığımızda on iki milyar T L seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ve bu nakitin de yüzde seksenini mevduatta değerlendiriyorlar. E, borcun da yüzde doksanı, yüzde doksan kadarı döviz para biriminden gerçekleştiğini söyleyebiliriz. yüzde üçlük bir negatif ile beraber karşımıza çıkıyor bugünkü performansında.
Evet, şimdi hemen geçelim. Az vaktimiz var. Diğer bilançolardan istersen Ford Otosan diyelim.
Hı hı.
Orada da beklentilere paralel net bir kar geldiğini görüyoruz. Detaylar nasıl?
Beklentilere paralel ama zayıf sonuçları takip ediyoruz otomotiv sektöründe. Burada aslında üretimdeki düşüş karşımıza çıkıyor. Ee, baktığımızda yurt içinde pazar beklentilerini koruduğunu takip ediyoruz ama ilk sonuçlarda yurt içi satış hacmi yıllık yüzde üç artmış, ihracat satış hacmi ise yüzde dört artmış. Türkiye'den ihracat satış hacmi ise yüzde dörtlük artış göstermiş. Romanya'dan ihracat satış hacmi ise yüzde on yedilik daralma gerçekleştiğini takip ediyoruz. Beklentilere paralel yakalıyor. FAVÖK marjı yıllık yüzde bir virgül dörtlük bir daralma ile beraber e, karşımıza çıkıyor. Ve fa- zayıf faaliyet sonuçlarının sebebi olarak da elimizde ne var? İç pazardaki fiyat rekabeti, enflasyon düzeltmesi nedeniyle gelen parasal negatif etki ve net borcun yüzde yirmi birlik artışla beraber iki virgül iki milyar euro seviyesine ulaştığını takip ediyoruz. Hızlıca rakamların üzerinden geçersek de ilk çeyrek için altı buçuk milyar T L'lik net kar açıklamıştı. Ee, Geçen yıla göre yüzde kırk sekizlik ve bir önceki çeyreğe göre yüzde elli birlik düşüş karşımıza çıkmıştı. Ve dolayısıyla baktığımızda aslında o da otomotiv sektöründeki maliyet ve fiyat performansın rekabetinden negatif etkilenen şirketlerle beraber karşımıza çıktığını söylemek mümkün.
Evet.
Analist değişiklikleri tahminleri de bundan sonra gelmeye başlıyor aslında. Gelen beklentilerden birkaç tanesini hızlıca söylemek gerekirse Deniz Yatırım'ın hedefi var. Ford için bin üç yüz doksan bir T L seviyesini öngörmüşler. I C B C bin üç yüz T L hedefini öngörmüş. Şeker Yatırım ise bin dört yüz otuz T L seviyesini Ford Otomotiv için öngörmüş diyebiliriz.
Evet. E, az vaktimiz var. Farklı bilançolar da vardı ama onlara vakit kalmadı. İstersen bugün gelecek olan bilanço beklentilerine şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Koç Holding ve Koza Altın'dan bilanço beklentimiz var.
Hı hı.
Koç Holding'de bir nokta iki milyar liralık bir net zarar açıklaması beklenirken Koza Altın'da bir nokta dört milyar liralık net kar beklentisi var. Neler söylersin bunlara ilişkin olarak?
Hı hı. Her iki bilançoyu da takip edeceğiz. Takip ettiğimiz ilk holding bilançosu olacak Koç Holding'le beraber. Ee, ve altındaki bazı şirketleri aslında takip etmiştik şimdiye kadarki gelen süreç içerisinde. Kozal cephesinde ise operasyonel karlılığa ve düşük vergi finansman giderlerinin kâra etkisine e, aslında yönelik bir olumlu beklenti var şu anda piyasada ve açıklayacakları guidance'da ne kadar altın üretimi hedefleri var. Çünkü piyasada bir miktar bunun düşeceğine yönelik analist beklentilerini okumuştuk ama kendi beklentileri beş yılda yüksek kalmıştı. Bütün bunları takip edeceğiz diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ee, Sevcan aktardıkların için. Yarın piyasalar kapalı olacak. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla Cuma günü yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.